Arkanda biri var.
Bunda biri var. Arkada biri var.
Evet. Baltayı çek, baltayı çek. Oğlum yerdekine niye vuruyorsun?
Ne bileyim, kendi vurdu. Ölümcül bir savunma yapıyorum şu anda. Merhaba sevgili oyun gezerler. Bu kez Deniz Kırca ile birlikte daha önce Battlefield 1 sohbeti yapmıştık.
Evet.
Aha da bu kez oynayabileceğiz çünkü kapalı beta çıktı ve kayıt almak serbest dediler. Biz de geldik.
Biz de geldik aynen.
Daha önce konuştuklarımızı bu kez görme şansımız olacak diye tahmin ediyorum. İlk defa giriyoruz kapalı beta'ya bu arada. Sizle beraber ilk kez giriyoruz. Ekranda klasik bir beta işareti olan ikonlar var. Hani bunun beta olduğunu belli etmek amacıyla yapılan galiba.
Yani diyor ki bu beta'dır hani sonrasında çıkan da ha yani böyle çok da böyle üstüne gitme oyunun falan gibisinden bir şey diyor.
Yargılama. Bakalım onu göreceğiz. Bizim için hiç beta olup olmaması önemli değil. Biz acımasızca <laughs> niyeyse oyuna eleştiri yapacakmış.
Aynen. Niye acım? Abi adamlar o kadar uğraşmış.
<laughs>
Niye şimdi yani emeğe saygı, her şeyden önce emeğe saygı.
Missing multiplayer önceliklerim kayıp.
Yani multiplayer yok diyor şu an.
Battlefield 1'in kapalı betasından şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hiçbir şey yok oğlum lan.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs>
Ha.
Fakirler diyor bize. <laughs>
Ha. Heh, şimdi oldu.
Evet. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi oldu.
Şimdi oldu, devam ediyoruz.
<laughs> Evet, benim.
Password. Ha. Hatırlıyor musunuz?
EA account'um var benim. Origin değil mi EA account'u ya?
Evet, origin.
Lan bir dakika. Artık girdik mi ana?
Galiba giriyoruz. Tamam, kabul ediyoruz.
Bana bak, Lost Connection falan deme.
Lost Connection falan çok ayıp olur.
Heh.
Evet.
Yes! Artık girdik. Şimdi bir tane şey var. Battlefield Conquest modu var.
Bir Conquest deneyebiliyoruz.
Quick match yapalım bakalım. Kaç kişi de var bu kapalı beta? Kaç kişi yaptılar bilmiyorum. Bize Electronic Arts'tan geldi kod. Sağ olsunlar orada video çekmemize izin vermeyip bayramda böyle bir kod göndermişler.
Evet. Buyur kardeş.
Biz de daha yeni gördük bayramdan dönüşünde.
Hı.
Herkesin bayramını vesileyle tekrar kutlayalım.
Ve şu an Almanya'ya doğru yolculuk yapıyoruz gibi görünüyor.
Saint Quentin Scar Conquest modu Ranked Game diyor. Warfare Massive Skill Capture and Hold Objectives the Classic Battlefield modu. Classic Battlefield modu, evet.
Evet, klasik Battlefield modu.
Conquest modu. Bu şeyde oynadığımız büyük ihtimalle bölümün birebir aynısı. O devamlı oynattıkları ve bizim de üzerine sohbet gerçekleştirdiğimiz, dergide de bahsettiğimiz modun aynısı.
Hı hı.
Şimdi burada kanlı canlı olarak biz de ilk defa oynayacağız konsolu. Ben daha önce PC'de oynamıştım. Konsolda FPS oynayabiliyorum diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur.
Umarım oynuyorsundur.
<laughs> Tamam, nereyi alalım?
<laughs> Alfa Bravo.
Squad full diyor. Bravo, kilitli squad.
Delta'ya girme, bir kişi var. Girme oraya, girme.
Kardeşimle beraber takılırız ya. Nereye gireceğim başka?
Bravo var.
Zaten şey kilitli squadlar, giremiyorum ki. Baksana kilit işareti var squadların yanında.
Evet, o zaman.
Create squad. Golf squad oluşturdum ben de.
Golf squat.
<laughs> Hava şartlarının oyunun devamlı değişeceğini söylemişlerdi.
<laughs>
Şu an değişmiş hava şartları oynuyoruz. Grafikler için ne diyeceksin Deniz Kırca?
Oh. Aman tanrım diyorum.
Yani konuştuğumuzda açıkçası ben senin yorumlarına biraz bel bağlamıştım. Kendi adıma da biraz şey diyordum yani. Sonuçta biliyorsun malum trailerlarda falan görünce biraz insanlar işte abartma eğiliminde falan oluyorlar. Watch Dogs gibi bir örnek var elimizde. Ama yani buradan gördüğüm kadarıyla abiler pek abartmamışlar. Bayağı yağmur damlaları şu an böğrüme böğrüme giriyor gibi hissediyorum.
<laughs>
Ve yani çok heyecan verici. Silahın üzerindeki damla detayları ve Battlefield işte yapıyor ya.
Ya görsel anlamda
Bayağı bayağı hakkını vermişler. Görsel anlamda çok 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 müthiş görünüyor yani. Bir de bir ateş etsene.
edeceğim. Yerimi belli etmek istemiyorum şu anda. Aha. Gerçekçi oynuyorum. Ateş edeyim. Bak mesela duvara ateş edelim.
Bayağı. Aynen. Tepme olayı falan.
Hop. Biri bir şey yaptı. Gidip. Oo, kanlı canlı az önce gördüğünüz üzere bir
Oo. Savaş ulan savaş işte.
aha capture ettim vallahi.
Capture etti. Nasıl ettin hacı? Vallahi helal olsun ya. Bravo.
Vallahi ben böyle capture kanımda var. Doğuştan beri bazı yerleri capture ede ede.
Doğuştan capture. Aga soldan biri sıkıyor ama.
Hayat felsefe. Ya kısık sesle oynuyoruz. Şöyle bir sıkıntımız var. Sen medicsin galiba. Yanımdan ayrılma dostum. Her zaman için medic'e ihtiyacım olmuştur yani.
Heal at. Heal at.
Bana heal'la.
Bana heal at. Uçak mı düştü? Evet galiba uçak düştü.
Şurada uçaklar var, şeyler var. Ya kısık sesle oynamak da ne kadar zormuş arkadaş.
Evet.
Üzerinden bir şey çıkıyor mu acaba? Bunun çıkmıyormuş. Dur bakayım nasıl şey yapmışlar suratları.
Aa, Alfa.
<laughs> Yok oldu.
<laughs>
64 kişiye kadar çok oyunculu desteği olacak konsolda da böyle olduğunu hatırlıyorum ben.
Hı.
Bir tezahürüm yapılmışsa. Bu da bayağı kalabalık savaşları beraberinde getiriyor. Battlefield 1'e her girdiğimde hissettiğim şu arkadaşım ne oluyor havasını burada daha hissettim açıkçası. Yani bu her çok geniş alan ya Battlefield'da.
Evet.
Böyle ilk oynadığımda tüm Battlefield'ları ilk kez oynadığımda hep bir şey oluyor. Hani ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, abi nereden tutacaksın götüreceksin beni diye böyle bir bilinmezliğin içerisinde buluyorum kendimi.
Ya. Şimdi o noktada bence kendini yalnız hissetmemen gerekiyor. Çünkü şu an 4 tane adam görüyoruz ve 4 kişi de farklı noktalara doğru koşturuyor. Herkes bir hani bir arada dursak, olayı çözsek, sen çözdün mü abi?
<laughs>
Yani muhtemelen D'ye doğru bizim gitmemiz gerekiyor.
Evet, charge etmemiz lazım.
Charge etmemiz gerekiyor.
Ben bir F'yi savunayım, savaştan uzak durayım dedim ama bu işlerin böyle olmayacağı belli oldu. Bir araç kovalıyorum şu anda.
Evet.
Bir dahakine araçta spawn olma şansım olursa onu bir deneyeceğim.
Yağmur hızlandı mı bana mı öyle geliyor?
Yağmur hızlandı. Evet. Bana da öyle geliyor şu an. Çünkü görüş açım bayağı benim kapandı gibi.
Evet, etkileniyor mu? Aha.
Birader!
Kardeş dur bizi de götür.
<laughs> Birader dur, Allah kahretmesin.
Gözünü seveyim.
Arkandayım, bekle.
Yapma gözünü seveyim seni.
Yalnız yıkılabilir çevreyi görüyor musun? Nasıl gezdi geçti.
Evet, gayet iyi.
Bu silahı da.
Orada bir top bataryası mı ele geçirmiş arkadaş? Makinalı tüfek galiba.
Makinalı tüfeğini kurmuş. Ben de kuracağım da. Ha yo şey. Direkt kanon var burada.
Yok yok. Hazır kurulmuşunu almış. Çevir. Çevir kanka çevir. Ve ilk kurşunu sıktık. İlk kanı döktük.
Aha asist aldım.
Asist geldi. Bravo kardeşim.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel oynuyorsun. Efsane oynuyorsun.
Ya multiplayer oynarken video çekmekten itinayla kaçınmaya çalışıyorum. Çünkü aşırı derecede konsantrasyona giriyorum ister istemez. Sanki şurada da birileri var ama emin olamadım. Bombayı hangi tuşla atıyorduk lan?
Orada da bir...
Hah, L1.
İyi, lanlı lunlu konuşmaya da başladığıma göre iyice kendimi moda kaptırmışım demektir.
Evet.
Normalde dikkat ederim çünkü.
Attığını vur Enis Başkan.
Oğlum lan hangi lan? <laughs> Hangi tuşla atıyorduk diye.
<laughs> Ya tabii şimdi multiplayer modunda oynama bir ekstradan konsantrasyon olayı var.
Şöyle bir...
Sen moda giriyorsun, moda girerken anlatmak nispeten biraz zorlaşıyordur.
Lan. <laughs> Aa, 3 tane bomba.
Şu an olduğu gibi. Kaç ulan, kaç lan kaç. Yapma.
<laughs> Abi kim saldırıyor buraya?
İşte abi.
Aynı anda 3 bombayı nasıl attınız ya?
Ay, 3 bomba mı? 3'ten fazla değil miydi? Ben 4 tane gördüğüm gibi geldi bana ama.
Bilmiyorum ben 3'ten sonra saymayı bıraktım.
Belki de ben abartmış olabilirim. Hacı oradan sıkıyorlar, vur. Yani tabii gönül ister sınıfları vesaireyi biraz daha detaylı tanıtabilelim ama alfa olduğu için işte bize dedikleri bu alfa gir, olay budur. Oo, sarsılma, pozlar vesaire çok iyi yalnız.
Of bomba. Bomba geldi, bomba geldi.
Oo.
Bu arada
Yok orada değil.
bir düşman vardı ve her vurduğumda o değil be.
Karşında. Emin misin?
Aa! Bu olmadı ya. Bir dakika.
Bu olmadı hacı ya.
Dur, şey istiyorum. Aha, kill assist aldım olsun. Request istedim. Beni kaldırın diye. Bağırıyorum şu an. Gel.
Gel.
Birader gel.
Ölüyorum.
Şimdi sınıf değiştirelim.
O kaldırdılar lan harbi. Göğe yükseldim bir anda yalnız.
<laughs> Assault oynadık.
Çok iyi kaldırdılar.
Medic'imiz var. Klasik support'umuz var. Bir de scout'umuz var.
Scout oyna.
Bu sefer scout oynayacağım. Çünkü beta'da da şeyde de onunla oynamıştım. Direkt bu arada squad leader olarak. Çünkü benim grubum olduğu için çıktım. Beta'da da bununla başarılı olmuştum bu arada.
Sniper'lık bizim işimiz kanka. Vur.
Aa, bu tabii şey değil.
Aa tabii Call of Duty oynamıyorsun. <laughs>
Ben Birinci Dünya Savaşı'nda olduğumuzu unuttum.
Çok iyi.
Çok iyi. Kendime de çok iyi dediğime göre.
Ben seni överim hacı, sen rahat ol.
Beni översen Deniz, ben o sırada oynayayım.
<laughs> Ben seni överim ya.
Sen beni öv.
Abi ne vurdun ya? O vuruş yapılmaz. Helal helal kardeşime.
Ölmedi ki.
Öldü öldü. Bak.
Bu öldü.
Öbürü de ölecek. O şu an bağırıyor. Birazdan ölecek.
<laughs> Lotus Festival.
Bu arada ölen askerin düşüşü, serbest düşüş bayağı fizik kurallarına uygun bir şekilde yapmışlar. Çok tebrik ediyorum buradan DICE'ı.
Ya şu Allah.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Bak bak yerimi çözdüler ya. Aynı yerde durmamam lazım aslında bir sniper olarak ama.
Aynen. Orada durmaman lazım. Bir de o arkadaşı El Fatiha hadi. Olmadı.
Bir dakika bir dakika. Konsol. Vurdum onu.
Vurmadım.
Vurdum ya, ikon çıktı.
Iskaladın. Ya yeteri kadar vurmamışsın demek. Bir de Birinci Dünya...
Vurdum vurdum. İkisini de vurdum.
Birinci...
Çok iyi oynuyorum.
Helal. Bir tane daha var orada ama boş ver, yerini değiştir.
<laughs> Çok pis gaza gel.
Arkanda biri var. Arkanda
Gördüm gördüm. Mermi değiştiriyordum, gördüm.
Arkanda biri var.
Gördüm, bıçaklayacağım. Nerede o? O bendendi sanki.
Bizden de olabilir.
Lan.
Bizdenmiş. Dur dur vurma lan, vurma.
Arkadaşlar çok güzel Battlefield oynuyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
<laughs>
İyice moda girdik.
Free for all yoksa bile biz onu.
Bunun burada ne işi var? Bunu kim getirdi oğlum buraya?
Abi yalnız o kurşun deliklerini, gözünü seveyim bir kurşun deliklerini kaç. Boş ver kurşun deliğini.
Kurşunu boş ver.
Kim vurduysa iyi vurdu. Ah.
Uçakla.
Ölüm tepeden geldi.
Anca uçakla öldürebiliyorlar gördüğünüz gibi.
Ya.
<laughs> Şimdi gene request attım için ama aha doğdum. Vallahi doğdurdum.
Çok iyi aynen.
Siz adamsınız medikler.
Kaç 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 ateş ediyorlar <laughs> kaç.
Allah, hava şeyi oluyor. Hava şeyi oluyor saldırısı.
Hava saldırısı oluyor.
Of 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 of, uçak çok fena geldi.
Arkadan da biri vurdu.
Binaya gir, binaya gir.
Arkadaşlarımız Vatan uğruna kendilerini feda ettiler. Onlar için yapacak bir şey yok. Bence biz kendimizi kurtaralım.
<laughs>
Oraya paraşütle birileri mi indi? Evet.
Evet, birileri indi. Ona bakacağım ama en başta şurada.
Çok iyi.
Şurada şu arkadaşı bir alayım.
Evet, Romulus'u aldık.
Aşağı.
Çok güzel. Hareketli hedef. Hareketli hedef hiç sıkma, boş ver.
Hareketli hareketli.
Yerimizi belli etmeye gerek yok.
Resmen co-pilot gibisin ha.
Yani
<laughs>
şimdi şey oluyor. Benim buradaki işlevim aslında oyun deneyimini hani paylaşan kişi olarak oyunla alakalı ekstra bilgi vermek falan olacaktı ama şimdi sen dedin ya multiplayer oyunlar beni moda sokuyor vesaire falan. Ben de biraz moda girdim açıkçası. <laughs> Moda sokuldum. Kendimi moda soktum. Dur. Gözü seveyim. Hani o yüzden
Güzel öldürdü.
sen ölünce ben de kendimi ölmüş gibi hissediyorum yani.
<laughs> Almanya kaybedince biz de kaybettik.
<laughs> Almanlar kaybedince aynı. Bu arada biz İngiliziz.
Şimdi aynen şimdi öyleyiz de ileride ne olacağımız belli olmaz.
<laughs>
Efendim bu sefer gene Scout sınıfından çıkıp maalesef farklı bir sınıf oynayacağım. Maksat görmeniz.
Medike elin gitmiyor yalnız. Ben deminden beri dikkat ediyorum.
<laughs> Şimdi gene benzer bir yerden hemen doğduk.
<laughs> Support rolümüz.
Elimizde eski teknolojiden bir silah var. Bir Dünya Savaşı'na özgü bir makinalı sanırsam kendisi.
Evet.
Aslında gene bir araç bulsak da bir araca şey yapsak, onu da göstermiş olsak hiç fena olmaz.
Aslında bununla
Şu ne? Ya şu ne derken bunu kullansak.
o bir top.
Sana sıkayım mı kardeşim?
Ama deneme amaçlı bir yere sıkabiliriz. Belki hasar veririz.
Şuraya sıkayım mı?
Ha. Of.
Of. Arkadaşlar adamlar iyi çalışmışlar derslerine ya.
Çok iyi çalışmışlar. Bayağı iyi çalışmışlar.
Vallahi bayağı iyi çalışmışlar yani. Şu dağılmak falan inanılmaz olmuş.
O nedir ya?
Yani beta'da da öyleydi. Üzerine çöküyordu binalar binalar.
Yani şu an biz alfa oynuyoruz değil mi? Beta dedik ama aslında pre alfa oynuyoruz.
Kapalı beta. Yo yo. Pre alfa denilebilir yani.
Yani <clears throat> bu yani bayağı aslında geliştirilmiş olarak sunulacak bir oyun deneyiminin ilk örnekleri gibi düşünmek gerekiyor o zaman. Mantıken biz de bir sürü beta neyim gördüğümüz için söylüyorum ama bu beta ise bizim gördüklerimiz neymiş açıkçası çok merak ediyorum.
<laughs> Bak order squad ikonu çıkıyor.
<clears throat>
Kendi squad'ına şuraya git order'ı verebiliyorsun.
Oraya gidin.
Çok beni ipleyeceklerini zannetmiyorum şu anda ama.
Sen yine de ben... Aha, lan vur.
Lan! Onu öldürdüler galiba.
Vurma.
Dur dur.
Oğlum kaç lan lan lan.
Vazgeçtim.
Lan.
Adam arkamdan üstüme geldi, öldürdü. Ben hala şey.
Ezdi oğlum bizi.
<laughs>
Yok ezmemiş. Makinalıyla vurmuş.
Ama öyle bir öldürmüş ki şeyi de isteyemiyorsun. Medik de isteyemiyorsun. Bu arada biz eğleneceğiz derken hiçbir mekan falan kalmamış. Her yer şu anda ele geçirilmiş vaziyette.
Yani kaybediyoruz ama
Eğleniyoruz en azından.
en azından evet bari şey yel değirmenini alalım da bir namımız yürüsün. Hem orada yukarı bir yere şey de kurabiliriz.
Şu an ben burayı rahatça capture'ladığıma göre büyük ihtimalle iki
Rahatça capture'ladığımıza göre ya boş ya da yukarıda birisi yatıyor. Umarım yatmıyordur. Yatmıyorlar.
yatıyorsa da öldürürüz. Sıkıntı değil.
En tepeye çıkabiliriz. Bir merdiven daha var.
Varsa buradadır. Yat hacı buraya, bence burası güzel.
Squad'ıma order verdim.
Makinalı tüfeği kurup sabit moda geçin.
Bunda makinalım var mı ondan emin değilim. Bir bakayım. Bunda şey var. Bu neydi ya?
Molotov kokteyli mi o? Yok.
Yok, bu tuzak gibi bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mesela buraya var ya, bir an aklım çıktı, çaresiz kaldım
We have taken objective.
Aynen.
düşman zannedip seni. Hoş geldin. Benim squad'tan bir arkadaş galiba. Buraya geldiğine göre.
Aynen mavi acı.
Dur aşağı ine, oyunu sapıttırdım, aşağı inemiyorum.
Arkadaşlara silah milah bıraktın galiba. Allah!
<laughs>
<laughs> Şuradan aşağıya doğru atlayamıyor musun?
Şuraya şunu bir kurayım da. Tuzaklar bunlar diye biliyorum. İsmini hatırlayamadım.
Bence en yukarıya da kursan güzel olabilirdi.
O çıkarken elbet gelecek ki oradan.
Orada capture ediyorsun ya.
Geçecek. Burada da bir tuzak var baksana. Bir de <laughs> düşman tuzağıymış. <laughs> Geçerken baksana burada da bir tuzak var.
Aynen. Şurada da bir tuzak var. Aa, tuzak var. Anam öldüm falan.
<laughs>
<laughs> Bence E'ye doğru bir saldırı emri verebiliriz.
Evet, öyle yapacağım.
Arkadaşlar dinlese de dinlemese de.
Dinliyorlar bu arada, geldi adam.
Geldi geldi. Ya işte diyorum ya abi, herkes çözme derdinde.
Şey gelince.
Kimse bilmediği için biri bir şey deyince hani psikolojik olarak tamam bu adam bu olayı çözmüş diye düşünüyor.
<laughs> Yalnız bir anda çok ağır bir sorumluluk geldi üzerime. Askerlerime şimdi böyle emirler vererek onları yanlış yönlendirmek istemem.
Bak bayrağı indirmişiz aşağıya. Kaç.
Hop.
Ah.
Görmedim ki. O dumanı oraya atınca sis bombası atmış gibi oldu. Onu öldürme benim askeri.
Öldürdü la. Bak öldürmedi. Yattı yere.
İşte yattığı yere şu an siper arkasında kaldı.
Komutanınızı vurdu. Vurun onu.
<laughs> Vurun onu, indirin onu aşağı.
<laughs> Vurun onu.
Aha bak, squad'ımın yanında hemen ışınlanacağım şimdi.
Süngüyle dövün onu. Süngüyle döv onu.
Squad'ım yanında derken içine ışınlandım yani.
Aynen. Şermin, Sermin. Şermin niye diye ismi geldi adama bilmiyorum.
Of, patlamalara çatlamalara gel. E'ye doğru şarja devam ediyorum.
We have taken objective Edward.
Neyse, D'ye gelmişken D'ye alalım bari.
D'yi almak biraz daha kolay gibi. Orada bir medik var galiba. Yat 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 yat.
Yalnız...
Arkamızda arkamızda.
We are losing objective Edward.
Aferin adamımsın ya, işte budur.
Aldılar. Medik var. Bir bağırsan gelir bence.
Nasıl bağıracağımı unuttum.
We have lost objective Freddy.
Çok güzel. O da iyi. O da iyi.
Birileri devamlı bir şey çatışıyor ama
We have lost objective
Şimdi squad lideri olarak bence bizim aksiyona çok da fazla girmemize gerek yok yani.
şuraya ben şarj etmek istiyorum şu anda.
Sonuçta biz biliyorsun ya aynen.
<laughs> Kılıfı da bulduk kendimize. <laughs>
Duff.
Yani şimdi üzerimizde sorumluluk var hacı. Biz ölürsek yani arkadaşlar şimdi sıkıntı yaşarlar.
Ne yaparlar değil mi? D'yi aldık. Şimdi buradan E'ye doğru gitmekle.
E'ye F'ye doğru koşuyor.
F'yi ben daha yeni aldım ya.
Oğlum biz takip ediyoruz çocukları. Ama bu o kadar da squad leader'lıkta yani geriden gelmesi daha iyi olacak gibi ama.
Arazinin genişliği burada dikkatinizi çekmiştir. Daha görmediğimiz pek çok yer var arazide. Şurada biri mi vardı?
We have lost objective.
Yok ama hep beraber E'ye şarj etmemiz de güzel oldu şu an.
Orada bir şey ateş ediyor. C'ye gitmeyin. Bölündü şey. Orada bir araç var bu arada.
Nerede abi?
Hemen solunda. Bak gördün mü karşıda?
Şu mu gördüm?
Hop. Ve evet bunu da gösteriyoruz. Yürü bakalım. Canısı yazan
We have
Şu an
tankımızla.
taken objective Edward.
Kullanması biraz komplike galiba.
Gel gel. Binen var mı? Leo R2 gaz L2 geri vites de aracı çözmeye çalışıyorum.
O değil de bir önceki videoda sen ben tank kullanmayı beceremiyorum gibisinden bir şey demiştin. O konuda ciddi miydin?
Yani diye sevmiyorum, beceremiyorum, sevmiyorum.
Ha, sevmiyorum.
İyi kullanamıyorum yani. Sevmediğimden özen de göstermiyorum. Şu an mesela kimse gelmediği için hiçbir esprisi yok benim <laughs> buna binmemin yani. Özellikle almak istedim birileri yanıma ama.
Orada başka bir tank var.
Yok, millet binmek istemiyor.
Patlamış ama.
Kimse iyi kullanamıyor herhalde bu şeyi. F'ye doğru bir şarj durumu söz konusu.
F'ye doğru bir şarj diyorsun. Evet, F'de 2 kişi var bizden. F yakınında. 3 kişi oldu. Dördüncü de arkadan geliyor. Lideriniz de geldi, rahat olun. <laughs>
<laughs>
Kim ateş ediyor? Sağ tarafa doğru ateş ediyorlar.
Bizden biri sağ tarafa doğru ateş ediyor ama nereye ateş ettiğini tam olarak göremedim.
C'den mi acaba? Sniper falan var diyeceğim. O kadar mesafeden şey olmaz diye tahmin ediyorum.
F'yi alabiliyor muyuz? Kurduğumuz tuzaklar vardı burada. Bu düşman mı?
O tank bizden mi? Bizden galiba.
We are losing objective Edward.
O oraya ateş ediyorsa biz... Aha.
Öldü öldü.
Öldü.
Bu arada düşman tankı arkadaşım.
Düşman tankıymış. Kaç.
Evet.
Kaç o zaman. Gaz attılar. Gaz attılar. <laughs> Kaç. Sağda bir tane adam var. Aldılar onu.
Şu ne?
Oğlum bunlar senin bıraktığın mermi.
Mermi. Yo, orada büyük ihtimalle bu spam noktalarında böyle bir şeyler var da
We have taken objective Freddy.
Sanki sen de bir mermi bırakmışsın gibi hatırlıyorum da.
bombam yok, o sıkıntı. Lan bana vurma. Ben niye tanka gidiyorum ki?
Vurmayın.
Zaten alıyorlar.
Sen niye tanka gidiyorsun abi? Aynen.
Ben gidiyorum. C'ye gitmeye karar verdim. Bu arada FPS ile ilgili bir düşüş var, onu söyleyeyim. Grafikler falan çok güzel. Eyvallah meyvallah diye konuşuyoruz ama 30 FPS'de bile oynamıyor olabilirim şu an. Yani 29-28 gibi. Bir tutukluk hissediyorum.
Yani olayın alfa olduğunu düşünürsek muhtemelen olay budur. 197'ye 190, işte o aradaki 4 fark bizden geliyor.
Evet. Bizden. Orada onu capture'ladım ya.
Aynen.
O iş bitti. <laughs> Yani şöyle ufak bir maç daha istersen bir gösterelim. Bir maçı daha çok ufak. Hani bitirmeyiz büyük ihtimalle ama insanlar görmüş olur en azından. Bu arada direkt diğer maça mı attı acaba?
Galiba. Capture and hold the flags, loading game diyor. Aynen. Aynı squad'la muhtemelen başka bir haritaya gidiyoruz. Başlamadan önce ayrılmak istiyorsak herhalde bize soracak diye düşünüyorum.
Bu arada denizde oynamasının sebebi konsolda çok FPS ile haşır neşir olmadığın için sana kontrolörü vermiyorum ama ondan çok bulaşmak istemiyorsun diye bildiğimden dolayı sana kolu vermedim.
Evet. Yani. Evet.
Ha.
Yani
Arkadaşlar niye ben oynuyorum diye sorarlarsa diye onun cevabını verdim de.
biz oynamak istesek oynarız.
Tehdit ettim maçtan önce.
Aynen. Sadece ben oynayabilirim dedi.
<laughs>
Sen oturacaksın bakacaksın dedi. Yalan söylüyor.
Ben izleyeceğim, anlatacağım. Ben oynarken, ben eğlenirken sen burada duracaksın.
Yok yok, ben ya özellikle ya işte en başında söylemiştik. Multiplayer deneyimde hem konuş hem anlat biraz zor oluyor. Senin kaçırmış olduğun detayları olursa ki kaçırırsan şayet. Burada anlatmak için varım. Ki şu an gördüğüm kadarıyla bu siper muhabbeti bayağı
Ya grafikleri göstereyim istedim de şu şey atmosferinden. Durun durun, ben de geleceğim.
Yani çamur vesaire.
Hadi beraber.
Hadi bakalım.
Gitmişsin ki. Hadi beraber gidelim dedim. Sen gitmiş adam. Bırakmış gitmiş. Heh, burada tamam, 2'deymiş.
Oo.
Tarıyor.
Çok güzel. De boşa sıkma kanka.
Biraz kamera seri olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum.
Oradan gitmez ama.
<laughs> İşte bu yüzden kullanmıyorum. Tank değil ama olsun.
Tankı çukura düşürdü.
<laughs>
We have taken objective butter.
Ben bu arada çok çatışmanın içine girmemem lazım aslında. Burada sniper'cılık oynamak şu an benim görevim.
Bu arada eldivenlerini çok sevdim hacı.
Teşekkür ederim. Şu an bir subay gibiyim.
Yaka düğmelerin de çok güzel.
Taken objective apples.
Kol düğmeleri. Varsa bir şey.
Varsa şekliniz A'ya bekleriz.
Aynen.
We are losing objective Duff.
Yani varsa bir durum. Hani biz scope
Beklemeyiz, beklemeyiz, gelme.
nereden atıyor, nereden atış ediyorlar ha? Evet. Bak, yatıp da bir yerde sabit durman bence daha mantıklı Enis.
Çok ortadaydım ya, onda yüzden oraya yatmak istemedim. Biraz daha şöyle bir kapalı bir alanda girip oradan bir keseyim istiyorum.
Aha. Gel gel gel. Gel buraya gel. Hop.
We have lost objective butter.
Gördü mü? Gördü.
Aldılar aşağı zaten.
Kase attılar acıya. Ya genel olarak atmosfer şimdi tamam. Biz burada ateş ediyoruz, birileri bizi ateş ediyor ama hani biz oynadığımız zamanlarda olan şeyi düşünürsek genel havayı, hani hem grafik hem ses anlamında. Sesi duymuyoruz gerçi.
<laughs> Evet, çok kısık geliyor.
Şimdi sesi duysak muhtemelen daha çok moda gireceğiz ama yani ilk videoda söylediklerini ve yani <clears throat> Battlefield 1'le
Bak, koşarak vurmak bu da. Koşarak sapsüngü saplıyorsun. Şu an sen duymuyorsun ama oa diye bağırıyor o sırada.
lan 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 vaat edilen şeyleri düşünür isek oyun bayağı güzel.
Güzel.
Yani
Oa diye koşarken ölmem.
yalan söylememişler aynen. Şimdi öyle bağırınca arkadaş da gördü bizi doğal olarak.
Vallahi elini kolunu sallaya sallaya gitti adam.
Request revive dedik.
Çok üzüldüm ya. Şimdi şu doğum ekranına bakalım. Squads diyor. Mesela burada. Benim squad full bu arada. Herkese kapım açık olduğu için hemen squad'ımın üzerinden doğayım.
Ya.
Bak, capturing'den de bonus aldım.
We have taken objective Charlie.
Oo.
İşte bu ufak detaylar zaten sonucu belirliyor ya.
Squad lideri.
Bu arada bayağı iyi gidiyor ya bizim squad. Baksana evleri falan şey yapıyorlar. Araç kullananı bayağı kalifiye adamlar bulmuşuz yani.
<laughs> Nitelikli bir squad'ım var.
<laughs> Nitelikli bir squad'ımız var. Şuradaki şu makinalı tüfek yuvasını kullanabilirsin aslında. Orada abiler var. Tank geliyor. Tank geliyor.
Vurdum ama şey yapamadım.
Vurdun ama ölmedi. Nah.
Biri iyi vurdu. Yani öyle iyi vurdu ki.
Güzel, güzel geldi şimdi arkadaşı. Tebrik edelim.
Zaten sarmışlar dört bir tarafımızı. Neyse, indirdiler arkadaşı galiba, evet. İyi intikam geldi.
Çok yakın çatışmadayız. Assault olarak doğmaya karar verdim o yüzden. Şu squad arkadaşım üzerinden doğayım. Yani açık bir alan yok. Ortada şu an herkes yaldır yaldır açıkta.
We have taken objective Edward.
Herkesin tuttuğu kendine gibi bir free for all abi, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Hayır.
We are losing objective Charlie.
Herkes tek.
Şimdi şöyle bir şey var. Tankmış o.
Aha. Güle güle. Güle güle. Ne oldu canım?
Conquest savunması yapıyorum şu anda.
Öyle dürbün açayım şey yapayım. Lan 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 lan. Oo, bıçak. Kürekle vurdu lan.
Ağzımı kırdı, ağzımı.
Ah. Çok konuştuk ya. Çok konuştuk. Adam bildiğin kürekle girdi ya.
Kürekle vurunca iyileşemiyorum da. Yani revive bir şey de çıkmıyor.
Küre aynen ya.
Küreği kafaya yiyince.
Ağzının ortasına kafayı yiyince.
Aa, aynı yerde yok, farklı bir yerde.
Medic diye bağırıyor. Ne yapayım abi ben seni kürekle vurmuşlar falan diye.
<laughs> Seni kürekle kanırtmışlar bizi.
Oğlum ama bizden değil lan. İğneyle mi öldürdü bizi anlamadım.
Bak öldüm, hala bir şeyler yapıyor. Duymamak hiç hoş bir şey değilmiş.
Çok bir şey değil aynen.
Çok güzel ölüyorum şu an. Squad lideri olarak yani.
Invalid spawn point.
Evet, çünkü herif ölmüş. Bu arada her yeri ele geçirmemiz de ayrı bir.
Peki o zaman Sayın Enis Kirazoğlu, yeni bir video serisi çıkar mı Battlefield 1'den?
Buyurun Sayın Kırca. Kesinlikle çıkar. Ben olur muyum o videoyu çeken bilmiyorum ama epik bir atmosferi var yani. Ya bir de şu grafikler bayağı iyiymiş. Ben oyun tabi biraz
We have lost objective Edward.
Hı hı.
küçük ekran, tam telaş, bilmem ne cart anlayamadım ama hava açınca dediğin gibi çok iyi.
Hava açınca, güneşli doğunca aynen bambaşka bir şey olmuş ama.
We are losing objective Duff.
Allah.
Ben çok kötüyüm bu ara ya.
Mondragon vurmuş lan bizi. Türk mü acaba arkadaş?
<laughs> Ya da belki de Kolombiyalı. Mondragon Kolombiyalı mıydı?
Kolombiyalı aynen.
En sevdiğim futbolcu Mondragon. Adam baksana kalmış orada tek başına şeyin içinde bekliyor. Yazık, çıkaran kurtaran eden de yok.
Evet şimdi kürekle vur.
Vallahi baltayla vuruyorum ya.
Baltayla vurdun ama neyle öldü bilmiyorum.
Oğlum kaldık burada tek başımıza.
Şunu vurdu lan yoksa? Lan lan lan.
İçeri bomba attım bir de. Şaşırtma amaçlı attım onu.
Şaşırtma amaçlı aynen.
Biri beni iyileştirsin.
Çok güzel. Asist. Oo yok, hit bize geldi. Oo, vur vur vur. İki sniper'ız bu arada. Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Resmen, resmen acılar içindeyiz şu anda.
<laughs> 2 3.
We have lost objective Butter.
Aa oğlum işte adam böyle koyarlar. Arkanda biri var.
Bunda biri var, arkada biri var.
Evet. Baltayı çek, baltayı çek. Oğlum yerdekini niye vuruyorsun?
Ne bileyim, kendi vurdu.
<laughs>
Ölümcül bir savunma yapıyorum şu anda.
Evet. Epik bir savaş sahnesi. Karşımızda adam varken laps diye baltayla yere vurmak.
Diğeri de ne olduğunu anlayamadı yanında baltayı çıkarıp yerdekine koyunca.
Aynen öyle. <laughs> Bu korkuyla baktı yani ne oluyor diye. Bu arada 8 canla hala dimdik ayaktayız.
We have taken objective Duff.
İşin garibi ölmüyoruz. Adamlar da bizi öldüremiyor. Ölü numarası yap hacı. Ölü numarası yap. <laughs> Vallahi helal olsun.
Şşş, çaktırmayın. <laughs>
Çaktırmayın. Sessiz ol, sessiz ol. Burada o medik diye bağırırken bir... Aha, vallahi bir tane daha geldi. Helal olsun. Tamam, tamam, tamam.
Adam bomba bıraktı.
Yok hacı yok. Biz görevimizi yerine getirdik yani. Bence ölümüze madalya takabilirler.
Kaldırabilecek mi acaba beni?
Yok abi ya, adam arkasında görmedi bak.
Solda.
Sol acı, sola bakacağım.
Eğer durabilirse yanından şey olabilirim, spawn olabilirim.
Aynen duruyor duruyor duruyor.
Ah ölmüş.
Ölmüş ya.
Dur bakayım, bir tane daha var orada.
Zups.
İyi iyi kalabalıklaşmışız.
Bu arada biz az önce Assault olmamıza rağmen neden tabancayla ateş ettik?
We have lost objective Duff.
Assault değildik.
Assault değil miydik?
Aha.
Ah ah ah.
Olsun, orayı bugün savunabiliyorsak bizim sayemizde savunabiliyorlar.
Bizim sayemizde savunuyorlar aynen.
<laughs> Sayemizde kaç kişi oradan... Aha. İyileştirdiler de sağ olsunlar. Adam gibi adamlar be.
Squad leaders.
We have taken objective Edward.
Squad leader'larını kaldırıyorlar.
Az önceki epik mücadelemden dolayı çok kötü başlamıştık ama resmen pusunun tanımını yaptım yani.
Aynen. <laughs> Yani yarın öbür gün eğer karşısında bir adam varken baltayla adam yerine yerdeki ölü adamı vuran biri görürseniz bilin ki onu Enis Kirazoğlu'ndan öğrenmişti.
We have lost objective Bread.
Bu taktikle karşısındakini şaşırtıp sonrasında tabancayla onu vuracaktır.
<laughs> Tabii. Ölü gibi yere yattım.
<laughs>
Birinci Dünya Savaşı'nda çok sık gördüğümüz bir taktik zaten bu.
Aynen. Bu taktiği uygulayan arkadaş muhtemelen <laughs> savaştan sağ çıkmamıştır diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Bir şey soracağım. Şu an oynadığımız factionlar ve sınıflar random bir şekilde veriliyor değil mi? Yani biz atıyorum İngiliz olmayı seçmedik. Bizi
Şu an evet seçmedik hiçbir şey.
yani atıyorum mesela işte multiplayer Osmanlı'nın olacağından vesaireden falan bahsediyordu.
Görmedim ben seçtiklerini yani.
Acaba seçebiliyor muyuz kendilerini? Çünkü Hintliydi galiba bizim öldürdüğümüz, az önce öldürdüğümüz arkadaş.
We are losing objective Edward.
Sarıklı bir kardeşimize benziyordu.
Vallahi hiç o kadar ölümcül oynuyorum ki hiç dikkat etmedim.
Gerçi Birinci Dünya Savaşı'nda Hintli var mı? Şimdi bu da sorulması gereken bir olabilir.
İngiliz askeri şeyin altında olabilir belki.
We have taken objective Duff.
Var mı?
Of geldi. Geldi baba geldi.
We have lost objective Edward.
Bir araç geldi. Güzel. Çıkmıyorum.
Oğlum öldürüyorlar bizi.
Ama tersten geliyorlarmış lan.
Tersten geldiler de. İşte orada kimin kim olduğu belli olmadığı için.
He.
Sniper'la araca mı tek mi atacaksın?
<laughs> Belki şoförünü aradan vurabilirse.
<laughs> Belki şoförü.
Ama araç da geldi ya. Hile gibi. Aa, tam yerinde mermim bitmiş, hiç farkında değilim.
İşte komutan dediğim böyle olur. Elinde tabancayla. Ah o da tabancayla vurdu yalnız.
Olsun, kaldırırlar şimdi arkadaşlarım beni. Kaldırıyor musunuz?
Vallahi kaldıracaklar.
Bir şeyler yapıyorlar gibi hissediyorum üzerimde ama. Bir umut. Hiç kaldırmadılar. Umurlarına bile değilmişim adamların ya.
Bayağı mezarcı çıktılar oğlum ya. Tabancanın derdindeler.
<laughs>
Squad leader ya, tabancayı alacaklar.
O zamanlar Battlefield ya hani Birinci Dünya Savaşı'nda bu kadar silah var mıydı geyiği dönüyor ya. Aslında varmış. Yapımcı firmanın yaptığı şey şu olmuş. Az görülen silahları sıklaştırmışlar. Yani aslında her askerde bulunmayan o önemli mesela. Bu elimdeki dürbünlüğü herkeste varmışçasına bir atmosfer yapmışlar yani.
Ya bir de
Çok alternatif bir gerçeklik yaratmamışlar.
şimdi ya bir de orada şöyle bir durum var. Hani alternatif bir gerçeklik yaratmadıklarını varsayalım. Dünya Savaşı'nda kullanılan en çok kullanılan silahları koyduğunu düşünelim. Yani o zaman bir tane ya da iki tane makinalı tüfek ve dört tane normal tüfek dışında kullanabileceğimiz bir şey pek kalmıyor. Yani sonuçta Battlefield kendi içinde bir evren olduğu için hani ister modernizasyon diyelim ister uyarlama diyelim, yani o silahları bir şekilde edinmeleri bence gerekiyordu. Bu arada gazla ölüyoruz.
Halfway there, the enemy have the upper hand.
Vallahi vurduk da ölmedik.
Ama vurdum. Snipe'ladım adamı. Yok, o şey gaz bombası attığı için gazın içinde kaldığın sürece ölüyorsun anladığım kadarıyla. Bu arada gene tek başıma kaldım. Bu ne benim kaderim ya?
Of.
We have taken objective Butter.
Bir ölürken elini havaya kaldırıyormuş gibi bir hareket yapıyor. Ben mi yanlış görüyorum abi bilmiyorum.
Ha, yok yok yapıyor ya. Anam vurdular.
Neyse arkadaşlar, BF1'den bu kadar diyelim. Gayet keyifli. Son yorumları alalım. Yani ben ilk izlenim açısından ne kadar keyif aldığımı görüyorsunuz ki çok multiplayer ile aram yoktur. Onu da söyleyeyim yani ona rağmen. Bu arada umarım bu videoyu yayınlayabiliriz. Çünkü EA bize yayınlayabileceğimize dair mesaj attı. Artık yani.
Ancak belli olmaz EA bu.
We are losing objective Butter.
Yok vazgeçtik kanka yayınlamayın da diyebilirler.
Bu silah ne ya? Havaya mı atıyorsun bunu?
Oo, işaret fişeği. Ben buradayım. <laughs> Lideriniz burada.
<laughs>
Gelin beni vurun.
We have taken objective Edward.
Ne oluyor acaba? O düşman mıydı, bizden miydi?
Düşman değildi. Düşman vardı, öldürdü bizim paşa.
Ben orada eğlenirken kendi kendime başka başka işler olmuş da haberim olmamış.
Evet. Ama bak biz havaya o işaret fişeğini vermeseydik o düşmanlar gelmeyecekti.
Değil mi? Gelmeyeceklerdi.
Bizim arkadaşlarımız onları öldürmeyecekti.
Lan her şeyde üzerimize yapıştırmada çok başarılı bir oyun sergilemiş olabiliriz BF1 adına.
Bunlar alternatif taktikler.
Oo.
Oho.
Ağzına
Sağ kaldı. Öldü.
vurdum ama.
Vurdu da o da bizi iyi vurdu. Tepeden vurdular mı? Yok.
Neyse, bizden bu kadar diyelim şimdilik arkadaşlar. Eğer istek olursa, hoşunuza giderse bir iki bölüm daha maç yapıp gösterebiliriz. Çok fazla şu an hani şey olmadığını düşünürsek, BF1 ile ilgili materyal olmadığını düşünürsek güzel olur bizim için de. Kendinize iyi bakın diyelim. Deniz Kırcı'ya teşekkür edelim. Hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.